Look, it was just sex.
Aa!
That's honestly all it was.
Aa! Ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Hiç utanman arlanman yok mu senin ya? Bana ihanet ettin sen ya. Yok sadece sikti beni falan diyor. Ağza bak ya. Üf. Sadece sikti beni.
L- listen to what you're saying. It's...
What? Disgusting?
İğrenç tabi.
Is that why you never want to sleep
Bir dakika şu camı kapatacağım, biraz açık konuşmam gerekiyor arkadaşlar. Komşular duymasın. Orospu çocuğu.
with me anymore?
That doesn't... So you think that gives you what? Some kind of uh, moral high ground? You were lying this whole time.
Like how you
Abone ol lan.